Bursa Büyükşehir Belediyesi Balat'ın altyapı sorununa köklü çözüm üretiyor. Buski, Nilüfer ilçesi Doğanköy Mahallesi Bey Sokak üzerinde 90 metre uzunluğunda 1600'lük kolektör imalatını tamamladı. Böylelikle bugüne kadar derelere akan atık sular kolektörde toplanırken Balat altındaki dere geçişinin de tamamlanmasının ardından bölgenin tüm atık suları Hançerli'deki arıtma tesisine ulaştırılacak. Bu arada yaklaşık 2,5 ay süren imalat sırasında stabilize yolda meydana gelen ve zaman zaman sürücülerin şikayetlerine neden olan yoldaki çukur sorunları da sıcak asfalt kaplamayla ortadan kaldırılıyor.